Şimdi bu yüz milyonun bonservis bölümünü nasıl ödeyebilirsin? Burada Galatasaray'ın en fazla güvendiği proje. Şimdi suçluya geliyorum. Baba emekli dahi günlerine çok çabuk döndü. Karşılaştığında şlak lafı sokuyor. Cevap verme fırsatı bulamamış Cüneyt Özdemir. Fenerbahçe Yönetim Kurulu Maximin'e para cezası verdi mi? Zaten böyle yaparak Mourinho'ya ceza vermiş oluyor. Bana sorarsın. Onu da sordum. Orada enteresan bir bilgiye ulaştım. Serhat konusu bitmedi baba. Daha yeni başladı bence. Bundan sonra on dört tane koltuk varsa Sportif A Ş'de adam başı beş veya on milyon euro alacaksın.
İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Doyuyo doyuyo.
Türkiye'nin gurme çıtır tavuk restoranı Doyuyo'dan Tenders Festival. Anlatılmaz, yenir.
Anlatılmaz yenir, doyuyo doyuyo.
Baron'a hoş geldiniz sayın seyirciler. Baron sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Haluk Yürekli.
Herkese merhaba diyoruz. Fenerbahçe üç günde önce UEFA Avrupa Ligi'ne havlu attı. Sonra da şampiyonluk yarışında çok büyük avantajı rakibine verdi. Bu üç günde Fenerbahçe'nin yaşadığı düşüşün sorumlusu kim?
Çok büyük avantajı rakibine verdi derken zaten sahip olmadığı bir avantajdı. Avantaj rakibindeydi. dört puanı sabit tutma şansını yok etti. Suçludan evvel şunu söylemek istiyorum. Şimdi suçluyu ararken biraz da izanımızı kaybetmeden aramamız lazım. Yani bir hafta önce Avrupa'da yürüyen tek Türk takımı ilk on altıya kalmış çeyrek finali kovalayan bir Fenerbahçe vardı. Rangers'a karşı sergilediği futbol bana sorarsan çok tatmin ediciydi. Belki de sezonun en iyi maçlarından birini çıkartıp iki sıfırda kazandılar. Hakemle alakalı, hakemin gaddine uğradığını düşündüğüm bir doksan dakika artı uzatmadan bahsediyorum. Penaltılarda beceremeyip elendiler. Sonrasında şimdi orada harcadıkları kontrolsüz enerjinin kurbanı oldular. Hani yüz kırk dört kilometre koştuktan sonra yaş ortalaması yirmi dokuz olan bir takımın zaten ligde etkilenmemesini beklemek saflık olurdu. Bunun üzerine şimdi suçluya geliyorum. Ligde puan kaybetmeye hiç tahammül olmayan Fenerbahçe'nin rotasyonu çok iyi yapmış olması lazımdı. Ben böyle bir rotasyon çabası bile görmedim. Daha doğrusu rotasyon belki de yanlış oyunculara karşı uygulandı. otuz dokuz yaşını doldurup kırk yaşından gün alan Dzeko'nun bu kadar çok maçta oynaması, son on maçta kaç dakika oynamışa baktırdım. yedi yüz elli iki dakika oynamış aralıksız. Yani maç başına yetmiş beş dakikaya denk geliyor. doksan dakika, dört tane doksan dakikası var. En az da bir Kasımpaşa maçında yirmi beş dakika oynamış. Abi sen bu adama bu kadar yüklenirsen, aynısını Mertens'te de yaşadık ya. Gayet Galatasaray tarafında net biliyorsun. Bu oyuncuların şu dönemlerde düşmesi çok normal. Özellikle yaşı geçkin, yani otuz dört üstü oyuncularda bunu görmek çok mümkün. Avrupa'nın her takımında, her liginde de oluyor bu. Bunları iyi rotasyona sokman lazım. Arkalarında hep diri bir adam tutman lazım.
Tutmuyorsun, yapmıyorsun. Üstüne de hani birinci golcünün Nesri mi, Dzeko mu, Talisca'yı nasıl kullanıyorsun gibi bir sürü soru işaretleri var. Bana sorarsan orta sahayla alakalı neden Szymański oynamaz sorusu çok net, net bir soru. Szymański neden oynamaz? Haluk sen cevap verebilir misin Szymański'nin neden oynamamasına?
Yorgun diyebilirsin, sakatlık riski var diyebilirsin. Başka bir şey diyemezsin.
Ya bir şey uydurmak istersen güney bölgesinden bir şey uydurmaya çalışırsan ancak bulabilirsin. Doğru. Baktığında da hani birinci sıradaki benim için sorumlu Mourinho. Mourinho ayrıca da yani mesela dışarıdaki oyuncularla da çok iyi ilgilendiğini düşünmüyorum. Hani Okan Buruk'u eleştiriyorduk. on iki futbolcuyla ilgilenip diğerlerinde çok ilgilenmiyor diye. E, aynısı Mourinho'da da var. sekiz kişilik ekibiyle olmasına rağmen. Abi Maximin'in durumu bir garip. İrfan Can yok. Mert Hakan ne yapıyor anlamadım. Oğuz da yoktu uzun süredir. Burada ben şey söylemiştim. Sonra da çok eleştiri almıştım. Emekli dahi. Baba emekli dahi günlerine çok çabuk döndü. Şimdi bu dahiliğini öldürür mü öldürmez mi bilmiyorum ama abi sorumluluk da bana göre Mourinho'da ama hani bu ihalenin altından kalkabilecek adam da Mourinho mudur? Daha iyi oyuncularla, daha geniş bir kadroyla belki yapabilir. Çünkü Mourinho'nun maalesef şöyle bir alışkanlığı var. Avrupa'dan kalma. Alıyor oyuncuyu, istiyor, sonra bu gitsin öbürü gelsin, bu gitsin öbürü gelsin oluyor. Yani Chelsea'de, Chelsea'de, ne bileyim Manchester United'da falan biliyorduk. Bu kadar büyük kadrolar yok Fenerbahçe'de. Şimdi Maximin gitsin diyorsan yerine koyacak adam. Hadi Oğuz'u buldun diyelim de öbürlerinde ne yapacaksın? Yapamıyorsun. Kaleciyi niye değiştirdi mesela? Onu sordum. Orada enteresan bir bilgiye ulaştım. Hafta içinde açıklamış. Hatta İrfan Can'a da söylemiş. Aynı anda formda olan iki kaleci, daha doğrusu birisi, ikinci kaleci öne geçip birinci kaleci olursa birinci kaleciyi de kaybetmemek için böyle bir uygulamaya gideceğim demiş. Bu en azından açıklanabilir. En mantıklı konu bu. Onun dışındaki bütün oyuncu tercihlerinde ve değişikliklerinde ben Mourinho'yu eleştiririm.
Şöyle, Fenerbahçe'nin lideri Ali Koç. Ben burada olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar. Mourinho, U E F A'nın benimle bir hesabı var hakem. Mourinho sezon başından beri bir iletişim yürütüyor. Bu, bu ligde şampiyon olamazsın. Ya bunun yansıması olabilir mi bu sonuçlar?
Bireysel olarak bence herkes bir kılıfını hazırlıyor. O günü kurtarmak için bir takım laflar ediyor. Allah var şimdi. Şimdi Ali Koç'un söylediğinde de sonra o lafın altında da ezildi. Çünkü o gün alkışı almak için ya da ne bileyim baskıdan kurtulmak için bunları konuşuyorsun ama onlar o günü ilgilendiren laflar. Ondan sonrasında da onu temizlemek için iki saat uğraşıyorsun. Uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Hala da bak konuşuluyor. E baktığında da yani Mourinho'nun da kılıfı vardır, başkanın da vardır ama Samsunspor maçı talihsiz bir maç bana sorarsan. Üzüntü verecek kadar talihsizlik. Kazansa umudu devam ettirecekti. Çünkü umudu zaten az. Fenerbahçe'nin umudu yüzde yirminin yirmi beşin üzerinde değil ki. Hani Galatasaray şu gidişiyle puan kaybetmesi çok zor. Haluk son on senenin istatistiklerine baktım. Bak merak ettim Fenerbahçe bu sene ne kadar başarılı diye. Fenerbahçe son on senede en fazla puan topladığı ikinci sezonu yaşıyor. Geçen sene birinci sezonmuş İsmail Kartal'la, bu da ikinci sezon. yetmişe altmış iki galiba. yirmi sekizinci haftada itibariyle konuşuyoruz. Ama problem şu. Galatasaray o kadar iyi ki Yakalamanın imkanı yok. Yani Galatasaray beş beraberlikle yirmi sekiz haftaya gelmiş ya abi. Sen ne yaparsan yap o kadar hatasız yürümen lazım ki biraz strese sokan, bir de insanları çaresiz bırakan nokta burası. Bence burada bakılması gereken şeylerden bir tanesi de Okan Buruk'un Türkiye Ligi'ndeki inanılmaz başarısı. Tamam, Avrupa'da başarısız diye Galatasaray camiası çok ağır eleştirilere uğrattı adam ama Türkiye Ligi'ndeki performansını hiç kimsenin geçmesine imkan yok. Yani ne kadar iyi olursa ol imkansız. Sana öyle söyleyeyim.
Çok uzun yıllardır Türkiye'de hep yerli hocalar şampiyon oluyor. Bu ligin bir dinamiği bu artık. Yani bu ligi çok iyi biliyor olmaları, ülke futbolunu çok iyi biliyor olmalarından kaynaklanıyor olabilir mi? Bu birinci soru.
Her yerli yapamaz zaten ama.
İkincisi, geçen yıl Fenerbahçe bir yerli antrenörle şampiyonluk şansını son haftaya taşıdı. Şimdi öyle bir tablo var ki maç fazlasıyla da olsa Galatasaray dokuz puan önde. Bu Fenerbahçe üzerinde daha büyük baskı yaratır mı?
Zor. Ben mesela Bodrumspor yenebilir, Trabzonspor'dan rahat puan alır diyemem. Ben Fenerbahçe'den kimle konuşsam şu şeyi alıyorum. Galatasaray kesin puan kaybedecek ama biz hepsini kazanacağız mı emin değiliz diyorlar. Bu bakış açısı zaten her şeyi anlatıyor. Bu teknik direktörle falan da alakalı olduğunu da düşünmüyorum artık. Yani şimdi İsmail Kartal mı, Mourinho mu şeyine girmeyeceğim. Ben Mourinho'yu çok beğenmememe, emekli dahi bulmamama rağmen tabii ki Mourinho. Abi şunu hiç göz ardı etmiyorum açıkçası. Çok şey kaybettirdi Fenerbahçe'ye bu sene kadro seçimleriyle, belki yanlış oyuncu tercihleriyle, saha dışına mevzuyu çekip konsantrasyonu bozmasıyla falan kaybettirdiği çok şey olabilir. Ama kazandırdığı şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de aslında bence teşekkür edilmesi ve irdelenmesi gereken noktalardan bir tanesi son üç senede Avrupa'da bir istikrarlı yürüyüşü var. Ve mesela Fenerbahçe şunu yaptı bu sene. Rangers maçından yetmiş saat sonra çok önemli bir lig maçı olmasına rağmen hiç rotasyon yapmadan Avrupa'daki opsiyonunu sonuna kadar kovaladı. Bak bu doğru bir seçimdir, yanlış bir seçim bir tartışılır. Sen yanlış bulabilirsin, ben doğru bulurum. Ben vizyon olarak bakarsam Fenerbahçe'nin kaybettiği bir sürü şey olmasına rağmen, yedi senedir şampiyonluktan olmasına rağmen Avrupa'daki bu cesaretini kayda değer buluyorum. Ve bu damarı işlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bence doğru bir şey yaptı ama gerek kendi hatalarından, gerek kadronun yetersizliğinden, gerek yönetimin basiretsizliğinden ne dersen de olmadı. Ama burada aslında Fenerbahçe'nin en fazla bakması gereken yer burası.
Fenerbahçe'de sana sormak istediğim son bölüm Saint-Maximin. Bir kriz var. Bu krizin perde arkası ile ilgili Baron'da bilgi var mı?
Abi perde arkasında var tabii, olmaz olur mu ama bence çok da şey bilmenin manası yok. Ben burada şuna bakıyorum. Çok kafa karıştırmaya gerek yok. Senin sekiz milyon euroya aldığın, devre arasında Napoli'ye göndermek üzere olduğun, sonra bir türlü transferi gerçekleşmeyen star oyuncun çıkıp bir takım açıklamalarda bulunuyor. Ve bunlarla ilgili de kulübün gizli bilgilerini falan ifşa ediyor. Teknik direktörle birebir karşı karşıya geliyor. Hangi kulüpte olsa büyük problem. Sonuçta ben şuna bakarım abi. Fenerbahçe Yönetim Kurulu Maximin'e para cezası verdi mi? Hayır, vermedi.
Kadro dışı.
Hayır. Uyarı cezası aldı. Şimdi uyarı cezası alıyorsa, şimdi burada bana sorarsan bu şu manaya geliyor. Abi ben Maximin'i haklı buluyorum ya da Maximin Mourinho'nun anlattığı kadar haksız değil manasına geliyor.
Mourinho'ya ceza verdi mi?
Bu zaten böyle yaparak Mourinho'ya ceza vermiş oluyor bana sorarsan. Dolayısıyla olaya buradan bakarsan Maximin zor bir oyuncu, çok rahat bir oyuncu. Hani rahat şöyle, İdmana son dakikada gelir. Neredeyse maça son dakikada yetişecek. Bitiş düdüğüne zor yetişiyor falan diyeyim sana. Buralarda onun lagarlığı, onun aldırmazlığı takım içinde yani artık arkadaşlarını da rahatsız eder noktaya gelmiş ama Mourinho ile yıldızları hiç barışmıyor. Mourinho da anladığım kadarıyla tam da takmış durumda. Mourinho'da ihaleyi başkasına bırakma eğilimi var. Bu Türkiye'de de çok sevdiğimiz büyük teknik adamlarda gördüğümüz şeydir. Böyle kriz anlarında mutlaka bir günah keçisi bulurlar, bombayı kucağına bırakırlar. Bence Maximin'in durumu da budur.
Galatasaray'a geçelim. Fenerbahçe taraftarı çok üzgün, çok mutsuz ama Fenerbahçe taraftarının mutsuzluğu, üzgünlüğü Galatasaray'da büyük bir coşkuya sebep oluyor. Galatasaray eliyle yazsa, çizse Galatasaray taraftarı bu senaryoyu üç günde gerçekten bu noktaya gelemez. Yani penaltılarla yüz yirmi dakika, penaltılar, son penaltıyı Mert Hakan kaçıracak. Ertesi gün Galatasaray haftalardır beklediği reaksiyonu yakalayacak. Sonra Fenerbahçe Samsun'da puan kaybedecek filan. Galatasaray taraftarı kendi çizse bu kadar iyi sonuç alamayabilir. Galatasaray'ın reaksiyon verdiğini düşünüyor musun? Maçın üzerinden çok geçti ama maçla ilgili yaklaşık
Ben abartmamak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle de bir şey oluyor. Bir hafta öncesinde yani Alanya, Antalya ikilisinden evvel Galatasaray'da olağanüstü durumlar olmuştu. Takımı Alanya'ya kampa götürmüştü. Başkan neredeyse oraya gelecekti. Okan Buruk'un üzerinde şeyler dolaşıyordu, helikopterler dolaşıyordu. Gece sokağa çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Acaba iyi antrenman yaptırıyor mu, yaptırmıyor mu diye. Abi ne oldu da bir hafta içinde Galatasaray işte şampiyon şeyine geldi. Şimdi överken de yererken de bir ölçümüz yok. Fenerbahçe'de yine aynı şekilde ben geçen hafta Fransa'daydım. <laughs> Fransa'da gitmeden evvel bıraktığımla geldiğim arasında bir hafta içinde taban taban her şey değişir mi ya? Bu kadar zıtlaşır mı yani?
top çizgiyi geçtiği geçmediği senaryoyu zaten.
Tamam, bu başkalarının bakış açısı olabilir. Benim bakış açım öyle değil. Yani ne Fenerbahçe o kadar kötü aslında, ne Galatasaray bu kadar iyi. Galatasaray'da ama ilgili şöyle bir şey var. Abi Galatasaray büyük avantaj sahibi. Galatasaray puan kaybedecek olsa da diyelim ki Beşiktaş'a puan kaybetti. Diyelim ki diğer deplasmanlarda puan kaybetti. Sana ben Fenerbahçeli Pollyanna gözlüğünü takıp söyleyeyim. Abi ne var şimdi mesela? Fenerbahçe zaten daha evvel kaç puan gerideydi?
sekiz.
Hayır hayır daha evvel sekize de çıktı, altıya da düştü, dörde düştü. altıda olduğu noktada şimdi baktığında argüman neydi? Galatasaray'ın oynaması gereken deplasmanlar falan var deniyordu. Şimdi Kasımpaşa, Alanya, Antalya maçları hiç böyle Galatasaray'ın puan kaybetmesi muhtemel maçlardan gözükmüyordu ki. Şimdi esas maçlara Galatasaray şimdi çıkacak. beş maçta ne yapacağına bakmak da lazım. Bak bu pembe gözlük. Pembe gözlüğü çıkarttığım anda abi o real siyah gözlüğü takınca bakıyorum ve şey oluyorum. Hani Galatasaray'ın buradan en kötü futboluyla Galatasaray puan kaybetmezken Allah'a var şimdi iki maçta berabere kaldılar. Sadece o kadar. Avrupa'da bir şey yapamadılar. Bir takım cezalar gördüler ama bu kadar abi, daha da fazlasını kaybedeceğini, yani Beşiktaş'a yenileceğini açıkçası düşünmüyorum. Beşiktaş'ın kazanma ihtimali Trabzon'un kazanma ihtimali kadar.
Psikolojik üstünlük çok değerlidir ya. Son düzlüğe girdik artık. Hı. Şu anda psikolojik üstünlüğü Mourinho'da mı görüyorsun, Okan Hoca'da mı görüyorsun?
Baba psikolojik, teknolojik, fizyolojik bütün üstünlükleri Galatasaray'da görüyorum. Şimdi bunun farkında olmak şöyle önemli. Galatasaray farkında değildi. Okan Hoca anlatmaya çalışıyordu. Dursun Özbek anlatmaya çalışıyordu. Paniğe gerek yok, paniğe gerek yok. Biz buralara geçtik diye. Şimdi demin söylediğim istatistiğin şöyle bir anlamı var. Son on senede Fenerbahçe yirmi sekizinci haftalarda hiç lider olmamış. Hep ikinci. Son on haftada Fenerbahçe ne yapacağını çok bilen, buralara alışık bir kulüp değil maalesef. Eskiden alışıksa da bu özelliğini yitirmiş. Galatasaray ise bu Mayıslar bizim rahatlığında. O yüzden buraları nasıl geçeceğini biliyorlar. Daha az panik yapıyorlar. Bazı oyuncular var abi. Mesela Sanchez'deki yükselişi anlamanın imkanı yok mesela.
Hava ısınınca bir şey oluyor.
Yani gerçekten inanılmaz kötüydü, değil mi?
Okan Hoca öyle diyor. Havalar ısınmaya başladı diyor.
<laughs> Olacak iş değil ama yani mesela.
Hayır.
Şeye Osimhen'e bakıyorsun. Baba Osimhen de. Ya Osimhen sezonu tabii. Victor Osimhen sezonu değil mi bu sezon? Şimdi adam tek harekette onu Galatasaray'a getirenler sezon imzalarını attılar. Osimhen olmasa, Osimhen Fenerbahçe'de olsa Fenerbahçe şampiyon olurdu. Osimhen Beşiktaş'ta olsa Beşiktaş belki şampiyonluk yarışındaydı. Öyle düşün. Şimdi Osimhen'le alakalı bu, sen söylemişsin galiba. Osimhen'le ilgili Abdullah Kavukçu bütün mali faturayı karşılamaya hazır gibi.
Kendisi değil. Yani birebir sanki kendisi gibi algılanmasın. Şu, ben kendisiyle üç ay önce bunu ilk hayal eden kişi oydu. Hiçbirimizde böyle bir hayal yoktu. İlk hayal eden Abdullah Kavukçu'ydu. Ardından yakın zamanda bir daha sorduğumda eğer Osimhen Galatasaray'da kalmaya karar verirse bunun ekonomisini biz hallederiz diyor Abdullah Kavukçu.
Nasıl halledeceğine dair birkaç tane bilgiye sahibim. Onları söyleyeyim. yetmiş beş milyon euro. Az bir para değil. Osimhen kalırsa kaç para ister? on bir milyonluk anlaşması varken on birin altına kalacağına pek ihtimal vermemekle beraber on ile on beş arasında bir skaladan bahsediyoruz. üç yıllık anlaşma otuz milyon, al sana yüz milyon. Şimdi bu yüz milyonun bonservis bölümünü nasıl ödeyebilirsin? Bunu bir seferde ödeyemezsin büyük ihtimalle. Burada Galatasaray'ın en fazla güvendiği proje Turkcell'le yapacağı forma anlaşması. Şimdi bunun da beş yıllık bir anlaşmaya yayılarak beş yıl çarpı on milyondan elli milyon euroluk bir getirisi olması planlanıyor. Eğer Turkcell Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa, Şampiyonlar Ligi'ne kalan Türk takımı direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılacağı ve belli gelirlere ulaşacağı için ve belli maç yapma sayısına direkt olarak ulaşacak. En azından altı maç yapıyor değil mi?
elli milyon minimum. sekiz oynuyor yeni formatta.
Eyvallah. Yani şimdi buradaki proje tamamen Galatasaray'ın şampiyonluğuna kurgulanmış durumda.
Minimum elli.
Yani Dursun Özbek de zaten biz baba beşinci yıldızı alalım. beşinci yıldızda yeni formalarda satılacak, işte Osimhen de alınacak, yeni isimler de alınır filan gibi bir şey, projeksiyon içindeydi. Bu Turkcell bölümü var. Onun dışında Galatasaray camiasının senin de yakından tanıdığın önemli isimlerinden bir tanesi Ahmet Yüce Ocaklı. Geçenlerde ondan iftardaydım. Kendisinden bir anekdot dinledim. Başkasını anlatırken bardağa koyarak kenardan dinledim. Dursun Özbek hastanedeyken şey yapmış. Hastanede Dursun Özbek demiş ki kardeşim Galatasaray'ın her şeyle sen uğraşıyorsun. Mecbur musun bunlarla uğraşmaya? Bu Sportif A Ş'ye aldığın adamlar ne iş yaparlar? Bundan sonra on dört tane koltuk varsa Sportif A Ş'de adam başı beş veya on milyon euro alacaksın. Bunların hepsini de ödeyecek adamları koyacaksın. Öyle Galatasaray'da reklam yapma, fotoğraf çektirme adeti bitsin diyor. Onlar gelir sadece ben de cebimden Onlar beş veriyorsa beş, onlar on veriyorsa on. Veriyorum diyecek kadar gözü kara Galatasaraylılar var. Bak çok ciddi söylüyorum, ben Ahmet Yüce Ocaklı'yı çok tanımazdım. Yeni tanıdım. Skoda'nın sahibi. Yılbaşında çalışanlarına yirmi beşer maaş prim vermesiyle tanınan, tabii tabii, dünyanın en cömert insanlarından biri.
Eli bol patron. Dünyanın en iyi insanlarından da birisidir.
Şimdi Fenerbahçe'dekileri övüyoruz da Galatasaray'dakileri de görmezden gelmememiz lazım. Bana sorarsan Yüce Ocaklı eli cebe atabilir. on oradan gelebilir.
Yüce abi de çok değerli bir insan abi.
Evet.
Çok iyi bir insan.
on e, Abdullah Kavukçu'dan gelebilir. Dursun Özbek verebilir filan. Bence Galatasaray bu Turkcell işi olmasa bile Fenerbahçe usulü bir şeyle çanak yaparak bu transferi yürütebilir. Bununla alakalı şunu söyleyeyim. Nisan ayında ben Galatasaray'a kararımı bildireceğim demişti. Abi şimdi Nisan'a ne kaldı? on beş gün kaldı değil mi? on beş gün kala baktım portrede sen kalmayacağına dair en ufak bir işaret görüyor musun?
Görmüyorum.
En ufak bir mutsuzluk görüyor musun?
Hiç görmüyorum.
Aidiyet dışında hiçbir şey hissettiriyor mu?
Hiç hissettirmiyor ve çok hayran.
Yani gayet net kalacak şekilde yürüyor.
Abi sadece Galatasaray taraftarı değil, bence futbol severlerin, yani çok fanatizmi olmayan, fanatizmi çok yüksek olmayan, holigan olmayanların hepsinin hayranlıkla izlediği bir oyuncu. Sadece saha performansı değil, saha dışı da öyle. Saha dışı, içi, her şeyiyle mükemmel bir profil.
Haluk, ben Osimhen'i almayarak şampiyonluğu kaybettik demeyen Fenerbahçeli görmedim ya. Herkes sezon başında Osimhen'in alınmaması yüzünden bunların yaşandığını düşünüyor. Çok da haksız değiller bence.
Kırılma noktası orası.
Evet.
Peki Serhat Akın geçen hafta burada Baron'da Serhat Akın'la ilgili kendi onunla yaptığın görüşmeler doğrultusunda bir takım anekdotlar paylaştın izleyicilerle. Sonra o da kendine bir kanal açtı, hayırlı olsun. Yeni bir kanal. O kanaldan senin ismini vermeyerek bir takım yanıtlar verdi. İzledin mi? Konuya hakim misin? Hakimsen Serhat Akın'ın bu yaklaşımıyla ilgili ne söylemek istersin?
Abi ben birincisi Serhat'ın düşmanı değilim. Serhat'la birebir muhatap olup şey diye olma. Kavga etmek istemiyorum. Kavga muhataplığı yaşamak istemiyorum. Serhat benim daha öncesinde bir ilgiyle izlediğim yorumculardan bir tanesiydi. Yalnız günün sonunda şöyle bir şey oldu. Şimdi ben de yaptığı konuşmada muhtemelen bana anlattıklarını onun tarafını tutarak aktarmamı istiyordu. Ben de hayır, iki taraftan bilgi sahibi olduğum için onları bir imbikten süzerek kendi objektif görüşümü dile getirdim. Çok hoşuna gitmemiş olabilir. Onu da anlarım. Ama ben mesela armutun sapı, üzümün çöpünü konuşacağına mesela parayı aldı mı almadı mı konusunu ona dair bir net cevap vermesini beklerdim. Vermemesi de enteresan. Ama Serhat konusu bitmedi baba. Daha yeni başladı bence.
Bence.
Serhat bir sürü insanla ilgili bir sürü şey söylemeye devam edecek.
Almadım derdi almasaydı.
Göreceksin.
<laughs>
Hayır, almadım dese ben neden aldı diye onun ağzından söyleyeyim ki?
Hayır, şu açıdan az önce dedin ya alıp almaması. Yani hani bununla ilgili bir açıklama yok.
Neden aldığını falan anlatırdı. Ya bir eksiklik varsa, bir yanlışlık varsa düzeltebilirdi.
Yani
Oralardan bir şey söyleyemeyip anladığım kadarıyla oturup genel olarak sen benim arkamda durmadın, sen benim tarafımı tutmadın diyerek benden intikam almaya çalışıyor. Bu da gençliğine, ateşine, yaşadığı travmalara verelim. Bir de çok da şey yapmak istemiyorum.
Allah çarşısına göre pazar versin diyelim.
Abi üzmek istemiyorum Serhat'ı daha fazla diyorum ve hani böyle yan yan bakıyorum ona. Ne anlamak isterse yani.
Peki Cüneyt Özdemir bir takım tweetler attı Ali Koç'la ilgili. Haberdar mısın?
Olmaz mıyım canım? Baktım işte bak şurada hepsini izleyicilerimiz okusunlar. Şimdi çok merak ettim. Cüneyt Özdemir bayram değil, seyran değil niye böyle bir şey yaptı diye.
Bir de şunu görüyorum abi, Fenerbahçe'de bir problemden bir tanesi. Fenerbahçe'de herkesin bir dosyası var. Kara kaplı dosyası var. Herkes de o kara kaplı dosyayı açmak için kötü günü bekliyor. Yani en ufak bir sallantıda pat defter çıkıyor. Herkes hesabını görmeye çalışıyor. Şimdi Cüneyt Özdemir bunu yapıyor manasında söylemiyorum ama genel hikaye böyle. Aynı düşünceyle acaba bunun altında ne var dedim. Ve şuna ulaştım. Tweet'in atıldığı geceden bir gece önce Suzan Sabancı'nın doğum günü partisi var. Doğum günü partisine de Ali Koç da katılmış. Bütün sosyete orada zaten. Cüneyt Özdemir de davetliymiş. Şimdi Cüneyt Özdemir ile Ali Koç arasında şöyle bir şey var anladığım kadarıyla. Şöyle okuyayım sana. Cüneyt Özdemir Göztepe'de Ali Koç'un yere yuvarlandığı maç vardı ya. Onunla alakalı o maçtan sonra şimdi Göztepe'de sinirler gerilmiş. iki sıfır yeni takım. Niye sahanın içinden böyle bir heyetle etrafta polis korumalarıyla gidersin ki? Arkada koridordan geç. Zaten diyorlar ki ambulans kapısı var. Sizi oradan alalım götürelim. Yok hayır. Şimdi böyle insanlar tahrik olur mu? Sen biliyorsun ben biliyorum. Ali Koç bilmez mi? Filan tarzında kendi programında çok eleştirel yorumlarda bulunmuş. Ali Koç'un en büyük özelliği ikinciliği abi. O da, onun da kara kaplısı var. O kara kaplıya yazıyor ve unutmuyor. Ben başıma geldiği için de biliyorum. Mesela bir yerde seninle karşılaşıyor. Karşılaştığında şlak lafı sokuyor. Lafı soktuğunda sen hınk diye kalıyorsun. Onun acısıyla ya sen de sokuyorsun. O zaman daha çirkinleşebiliyor her şey. Çünkü çok hazır cevap olman lazım. Bir şey söylemen lazım. Baba lafı çaktıktan sonra çok cevabı falan da beklemiyor. Çok fair play'ci de değil yani.
Dönüyor gidiyor.
Sonra gidiyor. Ama çok tanıyanlardan dinledim. Mesela sen o laf sokmadan sonra hiçbir şey olmamış gibi yanına gitsen beraber dans edip içki de içebilirsin. Hiç fark etmiyor yani onun için. Baba da öyle bir gelişmiş meleke var. Şeyi görüyor Cüneyt Özdemir'i. İki cümle duydum. Bir tanesi sen bize geçirmeye devam et demiş kinayeli bir şekilde. İkincisi gazetecilik yap kardeşim demiş. Şimdi bu ikisi de birebir de söylense çok ağır olmayacak laflar olmasına rağmen biraz kalabalıktan söylenmiş. Etrafta üç dört kişi varmış. Bunların içinde olmasından ve Ali Koç'un çakıp gitmesinden anladığım kadarıyla sonra da cevap verme fırsatı bulamamış Cüneyt Özdemir. Karşılığında da intikamını şu tweetlerle almış. Şimdi bu hikayede kim haklı dersen ben burada haklı göremiyorum. Aslında bir şey de yok. Ama bir tanesi abi milyonlara hitap eden bir tane televizyoncumuz. Çok önemli bir değerimiz. Öteki de Fenerbahçe'nin değerli başkanı. İlişki biçiminin bu seviyede olması her açıdan ölçüleri kaybettiğimizi gösteren bir durum benim açımdan.
Hiç bu tip meselelerin kişiselleşmemesi lazım. Bunlar kişiselleşiyorsa başka bir şey oluyor. Kişisel oluyor.
Hayır bir de kişiselleştiğini de perdelemek istiyorlar. Sen kişisel değilmiş gibi davranıyorlar. Yo yani durup dururken Ali Koç'la alakalı niye böyle tweet atıyorsun? Ha, Ali Koç'la ilgili bu arada yılın üç yüz altmış beş günü yedi yıl boyunca tweet atabilirsin. İstediğini söyleyebilirsin. Ben de bunları yapmış birisi olarak yani Ali Koç değil Kamil Koç diye tweet atmış birisi olarak söylüyorum. Atılır abi. Yapılabilir, eleştirilebilir. Ama günün sonunda kişiselleşmemesi lazım. Sen güzel bir şey koydun. Altını öyle çiziyorum.
Son soru. Ligin bitimine Fenerbahçe için on maç, Galatasaray için dokuz maç kaldı. Şampiyonluk oranlarını güncellersek bugün itibariyle Baron'un şampiyonluk ihtimali
yüzde yüz Galatasaray şampiyon.
Fenerbahçe'nin hiçbir şampiyonluk şansı yok. Bence mevzu bitti. Ben hatta gelecek sene için Fenerbahçe'nin şimdiden kadro hazırlığını yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu var. Daha iyi olması için nerelerde eksik varsa, yani Tadic, Dzeko bölümlerini gözden geçirmesi lazım. Yaş ortalamasını düşürecek hamleler yapması lazım. Atletizmi yükseltmeye çalışması lazım. Teknik direktörle bence devam etmesi daha iyisini bulamadığı sürece akılcı olur. Daha iyisi dediğim de Mourinho kalibresinden yüksek kaç tane teknik direktör olduğu da belli. Aynı yönetimle belki şey olursa, bana sorarsan şeye gerek yok, kongreye gerek yok ama aynı yönetimle nasıl devam ederler? Yani camianın gazı nasıl azalır onu bilmiyorum. Çünkü gazı ben tekrar gördüm. Yani bir gittim geldim bir hafta içinde Ali Koç istifalar, Allah sizi kahretmesin der başlamış. Haksız da diyemiyorum abi. yedi yıllık bir gaz da var. Bunu da tam bilemiyorum. Ben şuna bakarım ama son iki senedeki performansı iyi buluyorum. İyi transferlerle iyi kadro yaptın. Ama Galatasaray olağanüstü bir lig grafiği çiziyor. Onları geçmenin de imkanı yok. Seriye geçebilecek neyi yaparsın, yapabilir misin? Galatasaray seneye ne yapar? Onları da incelemek lazım, izlemek lazım.
Tüm Baron severlere teşekkür ediyoruz bizi izlediği için. Yayını like etmeyi, abone olmadan izleyenlerin abone olması gerektiğinin altını çizip Baron'a teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sen varsan biz varız Ali Kürek'te.